Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Başkan Bozbey Burada projesi kapsamında Yıldırımlıları ziyaret etti. Başkan Bozbey, proje kapsamında Yıldırım'da yaşayan vatandaşların sorunlarını dinlediklerini söylerken, şehirle alakalı talep ve şikayetleri de alacaklarını belirtti.
Mesai arkadaşlarımızla birlikte onların da masaları var. Orada gelen bütün e, vatandaşlarımızla birebir diyalog kurarak onların sorunlarına nasıl çözüm bulabiliriz, nasıl çözeriz, bunları da değerlendirerek e, böyle bir projeyi yürütüyoruz. Faydalarını çok gördük. İnşallah burada da göreceğiz. Onun için e, sizlerle, e, tabii sizlerin söyleyecekleri önemli aslında. Benim söyleyeceklerimin yanında sizlerin söyleyecekleri önemli. Birçok yerde Yıldırım'ın e, ana sorununun kentsel dönüşüm olduğunu paylaşıyoruz, konuşuyoruz. Bazı yerlerde farklı sorunların olduğunu biliyoruz. Ancak sizlerin mahallelerinizle ilgili ya da kentin bütünüyle ilgili ya da Bursa ile ilgili önerileriniz de olabilir.
Mustafa Bozbey, muhtarlar, ilçe başkanları ve belediye başkanları olarak kent adına önemli görevler üstlendiklerini ifade etti.
Yaklaşık bir yıl önce bir görev üstlendik. Bu görevi e, demokrasimizin en e, seçilmiş, en küçük birimi dediğimiz, aslında en kıymetli birimi olan muhtarlarımızın, muhtarlık müessesesinin çok önemli olduğunun vurgusunu bir kez daha yapmak istiyorum. Beraber seçildik. Sizler mahallelerinizin sorunlarını çözme adına mahallenizden oy aldınız. Bizler de kentin bütününün sorununu çözmek üzere oy aldık. İlçe başkanları da, ilçe belediye başkanları da ilçesiyle ilgili sorunları çözme konusunda yine e, ilçe vatandaşlarından oy aldı. Bu anlamda e, bu demektir ki bizler muhtarlarımızla, ilçe belediye başkanlarımızla, meclis üyelerimizle birlikte hep beraber aslında bir e, havuzun içindeyiz.
Karapınar Mahalle Muhtarı Mehmet Çakır, Mustafa Bozbey'den mahallesi için park talebinde bulundu. Başkan Bozbey de gerekli çalışmalar yapıldıktan sonra park talebinin karşılanabileceğini söyledi.
Sizlerden bir istirhamım, Aktaştepe bölgemizde on iki dönüm civarında BUSKİ'mize ait boş bir alan var. Burada bir park olarak o bölgeye kazandırmanızı istirham ediyorum.
Orada ihtiyaç var ki siz bunu talep ediyorsunuz ki ihtiyacı da biz yapmış olduğumuz araştırmalarda da biliyoruz. Onun için bu konudaki çalışmayı yaparız. Ancak orada Buskili ile ilgili su konusunda, hani suyun e, korunması konusunda bir e, sakınca var mı yok mu Buski'den arkadaşımız?
Ha, pardon. E, notunuzu alın sonra. Tamam, ondan sonra e, bizim park bahçelerinde görüşün. Muhtarımız da Park Bahçeler Müdürlüğü şey, İdare Başkanı gitsin bir görsün, yeri de tespit etsinler. E, belki on iki dönümün tamamını olmazsa da bir bölümüne yapılabilir. Yani onu da e, buradan söylemiş olayım. Ama çocuklarımıza, gençlerimize, her yaştan insanın oraya gidip mutlu olabileceği bir mekan ve bir tesis yapılması lazım. Katılıyorum size.